Merhaba arkadaşlar, Acil Yayınları Matematiğin İlacı TYT Soru Bankası Permütasyon Test 2 sayfa 280 ve 281 ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Tabloda bir arabada galerisinde bulunan araçların markaları ve sayıları verilmiştir. Verilsin. Bu galeriden bir araç almak isteyen İbrahim, Range Rover ve Land Rover'dan birini veya dediği için ne var? Bir toplama işlemimiz var. Tercih edecektir. Buna göre İbrahim'in alacağı araç için kaç farklı tercihi vardır? Veya dendiği için Range Rover'ları 8 farklı şekilde, Land Rover'ı da 7 farklı şekilde tercih eder. 8 artı 7'den 15 farklı şekilde ne vardır? Tercihi vardır. Cevabımız nerededir? D şıkkındadır birinci sorumuzda. İkinci sorumuza geldim. Sürü halinde göç eden kuşlar Nemrut'tan Tuz Gölü'ne, oradan da Manyas'a göç edeceklerdir. Kuşlar Nemrut'tan Tuz Gölü'ne 4 ve Tuz Gölü'nden Manyas'a 3 farklı şekilde uçabilmektedirler. Buna göre kuşlar bu göç için kaç farklı yolu kullanabilir? Şimdi bakıyorum, birinci ifademde 4, ikincisinde 3 farklı şekil ve arada kim var? Tuz Gölü bağlantısı var. V'li bir ifadeyle ne yapmamız gerekiyor? Sorumuzu çözmemiz gerekiyor. Birinci yol olarak 4 farklı seçeneğimiz var. İkisinde de 3 farklı seçeneğimiz var. 4 çarpı 3'ten 12 farklı şekilde ne yapabilir? Yol alabilir. İkinci sorumuzun cevabı nerededir? B şıkkındadır diyorum. Geldim üçüncü sorumuza, hemen devam edelim. Üçüncü sorumuzda baktığımızda ne diyor? 150 kadın ve 120 erkek üyesi bulunan Hayvanları Koruma Derneği'nde sözcü olarak bir kadın ve gene sihirli kelimemiz ve bir erkek üye seçilecektir. O zaman kadınları K ile niteliyorum, erkekleri E ile niteliyorum. Kadınlar için 150 farklı seçeneğimiz, erkekler için de 120 farklı seçeneğimiz var. Kaç farklı şekilde seçim yapılır diyor. Kadınları kadınların içinden 150 farklı şekilde, erkekleri de 120 farklı şekilde seçtim. 15 çarpı 12 18, yani 180, direkt 2 sıfır attığımızda yanına 18.000 farklı seçenekle cevabımız nerededir? Üçüncü soruda A şıkkındadır diyorum. Geldim dördüncü sorumuza. Bir sınava x tane öğrenci katılmıştır. Sınav kriterlerine göre bir öğrenci başarılı veya başarısız sayılacaktır. Başarılıya çek atıyorum, başarısıza da çarpı attım. Kaç tane durumum var? 2 tane durumum var. Sınava kaç tane öğrenci katılmış? X tane öğrenci katılmış. O zaman her biri için 2 durum vardır. Kaç öğrenciye? X tane öğrenciye. O zaman 2'yi değer olarak x kere çarptığımızda 2 üzeri x'lik ne yaparız? Bir durum elde ederiz. Buna göre bu sınavın başarı yönünden kaç farklı şekilde sonuçlanabilir? 2 üzeri x şekilde sonuçlanabilir diyorum. Cevabım nerededir? C şıkkındadır dördüncü sorumuzda.
Geldim 5. sorumuza. Atış talimi yapan bir asker 3 atış yapmış ve her seferinde farklı bir şişeyi vurmuştur. Tamam, elinde seçenek olarak 3, 6 tane seçeneği var. Ve 3 atış yapsın. Birinci, ikinci ve üçüncü atış olarak niteleyelim. Birinci atışta 6 seçeneği vardır. 6 tanesine de ne yapabilir? Ateş edebilir. Bir tanesini vursun. Geriye ne kaldı ikinci atış için? 5 tane seçeneği kaldı. 5 taneden bir tanesini vursun. Üçüncü atış için de geriye ne kaldı? 4 tane seçeneği kaldı. Yani 6 çarpı 5 çarpı 4'ten 30 çarpı 4'ten 120 farklı şekilde şişeleri ne yapabilir? Vurabilir. Cevabımız nerededir? Direkt E şıkkındadır 5. sorumuzda. 6. sorumuza geldim. Hemen bakalım beraber. Yeterli sayıda öğrencisi bulunan bir okulda her öğrenci kendi okul numarasını aşağıdaki koşullara göre belirlemektedir. Tamam, belirlesin. Ne diyor? Rakamları farklı 3 basamaklı bir sayı olmalıdır. O zaman biz rakamları farklı 3 basamaklı kaç tane sayı yazabileceğimizi bulmamız gerekiyor. Her öğrencinin numarası farklıdır. Tamam, herkes bir numara almış. Buna göre öğrenciler okul numaralarını kendilerine sıra gelince belirlemektedir. Tamam, belirlesinler. Buna göre 11. sıradaki öğrencinin kaç seçeneği vardır? 11. sıradaki öğrencinin önünde 10 tane öğrenci vardır. O zaman 10 tanesi ne yapmış? Numarasını seçmiş diyeceğiz. İlk önce seçebileceğimiz ne yapalım? Bütün seçenekleri bulalım. Bu tarz ifadelerde veya sorularda kaç tane sayı yazılır, kaç tane iki basamaklı sayı yazılır, tek yazılır, çift yazılır tarzındaki sorularda ne yapıyorduk? Biz kutucuk yöntemimizi kullanıyorduk. Şimdi rakamları farklı 3 basamaklı sayı yazılmalıdır diyor. 3 kutucuk olacağı için 3 tane kutuyu yazdım. Birinci basamağa 0 gelemeyecek. Birden nereye kadar? 9'a kadar bütün sayıları yazarım. Direkt 9 tane sayımızı yazdım. Şimdi ikinci haneye 0 gelebilir fakat rakamları farklı dediği için bir tanesini kullandım. Burada 8 tane rakamım kaldı. Fakat 0'ı da kullanacağım için 0, 1, 2 nereye kadar? 8'e kadar sayıları ne yapabilirim? Yine yazabilirim. Dolayısıyla ikinci hanede de yine 9 tane sayıyı kullanabilirim. Herhangi bir tanesini daha kullanmış olalım. O zaman geriye kullanabileceğim rakam adedi olarak kaç rakamım kaldı? 8 tane rakamım kaldı. O da 0'dan nereye kadar? Direkt 7'ye kadar diyelim. 8 tane rakamı kullanmış olalım. 8 tane rakamdan bir tanesini. O zaman baktığımızda şu kutuların içindeki sayı adetlerini çarptığımızda 9 kere 9 81 çarpı ne geldi? 8 64 648 tane ne var? Elimde seçeneğim var. Şimdi bu tüm durum için. Fakat ne yapmış? 10 tanesi seçmiş. O zaman 11. öğrenci için bu seçeneklerin içerisinden 10 tanesi nedir? Eksiktir. 648'den 10'u çıkarırsam fıstık gibi 638 seçeneğini nerede? D şıkkında ne yapabilirim? Niteleyebilirim 6. sorumuzda.
Geldim 7. sorumuza. Ne diyor? Düğün davetiyesi hazırlayan Burcu 0, 1, 2, 3, 4 rakamlarını kullanarak davetiyeye 3 basamaklı sayı kodları yazacaktır. Buna göre davetiyelerde kullanılan kodlar farklı olmak üzere Burcu en fazla kaç davetiye hazırlamıştır? Şimdi 3 basamaklı dediği için yine kutucuk yöntemimden 3 basamaklı sayıları yazacağım. Ne yapacağız? Rakamları farklı falan demiyor. Kodlar oluşturuluyormuş. İlk basamağa 0 gelemeyeceği için 0, 1, 2, 3, 4 sayılarından sadece 1, 2, 3, 4 gelir. 4 tane neyim var? Seçeneğim var. Şuraya 1, 2, 3, 4'ü yazalım. İkinci haneye artık 0 gelebilir. 0, 1, 2, 3, 4. Bunları direkt 5 tane rakam şeklinde yazabilirim. Üçüncü haneye yine 0, 1, 2, 3, 4'ü kullanarak 5 tane sayı yazabilirim. Ne yapıyorduk? Kutucuk içindeki sayıları çarpıyorduk. 4 çarpı 5, 20 çarpı 5'ten 100 tane ne üretebilir? En fazla davetiye hazırlar diyorum. Cevabımız nerededir? Direkt D şıkkındadır diyorum 7. sorumuzda. 8. sorumuza geldim. Yasemin mavi kare ile başlayacağı oyunda her bir kareden önündeki karelerin birine zıplayarak ve geriye dönmemek şartıyla sarı kareye ulaşacaktır. Buna göre Yasemin mavi kareden sarı kareye ulaşabilmesi için kaç farklı tercihte bulunabilir? Bak şimdi ben bu soruyu bakıyorum. İki farklı şekilde çözerim arkadaş. Birincisi şurası başlangıç. Başlangıç diyelim. Şurası da bitiş. Finish diyelim. F ile niteleyeyim. Şimdi baktığında şurada kaç tane karem var? 2 tane. Şurada kaç tane karem var? 3 tane. Tabii bunları nasıl sayıyorum? Dikey olarak sayıyorum. 2 burada, 3 burada, yine 2 burada, 3 burada. Şunları da yazalım. 2 burada, 3 burada. Tüm kare adetlerini çarptığında direkt gidebileceğin farklı yolların sayısını bulursun. Şuraya birinci yol olarak 2 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 3'ten ne geldi? 6 kere 6'dan 36 farklı şekilde ne yapabilirsin? Tercihte bulunabilirsin. Birinci sorumuz, birinci seçenekte sorunun cevabı C şıkkı. Peki hocam başka nasıl bir seçeneğim olabilir? Toplama yöntemi dediğimiz genellikle karmaşık sorularda kullandığımız yöntemi de kullanabiliriz. Şimdi başlangıç noktasından başladığında ya sağa gider ya sola gider. Kaçar tane seçeneği var? Birer tane seçeneği var. Peki bundan sonra artık 1 ile 1'i topladım. Şurada 2, yine ortada 2, yine sonda kaç tane tercihi var? 2 tane tercihi var. Üçüncü ikili kare için yine sayıları topluyorum. 2 ile 2'den 4 tercihi var. 2 ile 2'yi topladım. Ne geldi? Direkt pardon 2, 4 topladım. 6 tercih var. Buradan topladım. Ne geldi? 6 tane tercih geldi. Üçüncü üçlü kare için 6 ile 6'yı topladım. Burada 12. Yine burada 12. Burada ne vardır? 12 tane tercihi vardır dersiniz.
Dolayısıyla en son bitişte de tüm karelerdeki gidilebilecek seçenekleri toplarsak 12 artı 12 artı 12'den toplamda 36 tane yine tercihte bulunabilir. Cevabımız yine C şıkkında çıkar diyorum. İkinci seçeneği de yine şeklin üzerinde yazdığım için 36 tane olarak ne yapabilirsiniz? Niteleyebilirsiniz diyorum. Yani yol adetlerini toplaya toplaya gittiğimizde yine 36 farklı tercih ne yapabilirsiniz? Yine niteleyebilirsiniz diyorum 8. sorumuzda. 9. sorumuzu hemen okuyalım. Ne diyor? Yukarıdaki 7 arkadaş aynı takımın formasını giyenler yan yana bulunmak koşuluyla. Bakıyorum. Fenerbahçe'yi çok severim bu arada. Fenerbahçeliyim arkadaşlar. Galatasaraylı arkadaşlar genelde bana taş atarlar ama problem değil. Hepsi bizim takımlarımız ama Fenerliyim. Şimdi geliyorum. Yukarıda 7 arkadaş aynı takımın formasını giyenler yan yana bulunmak koşuluyla. Aslan Fenerlileri şöyle bir başa alalım. Fener, Fener, Fener herkesi yener. 3 taneyi yazdım. Sonra Galatasaray, Galatasaray. Sonra da Beşiktaş'tan kaç tane var? 2 tane var. 2 tane de Beşiktaş, Beşiktaş şeklinde niteledim. Şimdi ilk önce düşüneceğim şey ne? Düşüneceğim şey şu. Hatta şunları F1, F2, F3, G1, G2 diyelim. Kendi aralarında yer değiştirmelerini de kolay bir şekilde anlatalım. Baktığımızda şu Fenerliler 3 kişi olduğu için 3 faktöriyel kendi arasında yer değiştirir. Galatasaraylılar 2 tane olduğu için 2 faktöriyel ve Beşiktaşlar 2 kişi olduğu için 2 faktöriyel şekilde yer değiştirir. Tamam. Şimdi bunları niteledikten sonra verilen kişileri grup halinde de düşünmek zorundayız. Çünkü yer değiştirirken Beşiktaş 1 ile Beşiktaş 2, Galatasaray 1 ile Galatasaray 2, Fener 1 2 3 ile Fener 1 2 3 ne yapar? Yer değiştirir grup halinde. Kaç tane grubum var benim? 3 tane grubum var. Grup halinde yer değiştirdiklerinde 3 grupta 3 faktöriyel farklı şekilde ne yapar? Yer değiştirir. 3 faktöriyel 6, şurası 2 faktöriyel 2, şurası da 2. 3 faktöriyel yine 6, 36 çarpı 4, 144 farklı şekilde ne yapabilir? Dizilebilirler. Cevabımız nerededir? Yine D şıkkındadır 9. sorumuzda. Geldim 10. sorumuza. Bakalım n'in sıfırlısı permütasyon, n'in birlisi ve n'in n'lisi. Hemen bir permütasyonu hatırlatayım. Permütasyon n'in r'lisi ne demek? N faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel demek. Tamam. Şunu yazmış olalım. Bunu hatırlattıktan sonra hemen değer olarak hatta şurada n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyeli yazmış olayım. Şuradan da işlemleri yaparken bize kolaylık olsun. Permütasyon n'in r'lisi diyelim.
Şimdi n'in sıfırlısı 1'dir. Permütasyonun sıfırlısı n faktöriyel bölü n faktöriyel gelecek. Oradan 1 gelecek. Artı n'in birlisi n faktöriyel bölü n eksi 1 faktöriyel. Artı permütasyon n'in n'lisi n faktöriyel eşittir. Ne geldi? 126. N'in n'lisini de açarsanız n faktöriyel bölü n eksi n faktöriyel 0 faktöriyel gelir. N faktöriyel bölü 0 faktöriyelin değeri 1'dir. N faktöriyeli 1'e bölersen n faktöriyel gelir. Devam ettiriyorum. 1 artı n faktöriyeli açıyorum. N çarpı n eksi 1 faktöriyel bölü n eksi 1 faktöriyel artı n faktöriyel olarak yazdım. Şunlar gitti, eşittir 126. En temiz halini şurada yazıyorum. 1 artı n artı n faktöriyel eşittir 126 ise al 1'i sağ tarafa, n artı n faktöriyel eşittir ne geldi? 125. Tamam, bir ifadenin faktöriyeli ile kendisini topladığında 125'i nerede bulursun? 5 faktöriyelde bulursun. 125'e en yakın faktöriyel ifadesi 5 faktöriyel. 5 faktöriyelin değeri nedir? 120'dir. Kendisi de 5'tir. 120 ile 5 topladığımızda 125'i elde edebiliriz. Buradan da n'imizin değeri ne gelecek? 5 gelecek. Cevabımız nerededir? B şıkkındadır 10. sorumuzda. 11. sorumuza geldim. Bir marangoz küp şeklindeki tahtanın karşılıklı yüzlerini aynı renge boyayacaktır. Bu işlem için renk çeşitleri yukarıda görülmektedir. Buna göre marangoz boya seçimini kaç farklı şekilde yapar? Bak şimdi karşılıklı yüzler diyor. Şeklin üzerine çizdiğimde biraz bakış açınız veya perspektifiniz çok uyuşmuyor. O yüzden şekli açarak yazacağım sizin için. Karşılıklı yüzleri aynı boya ile boyayacakmış. Bak şimdi boyuyorum. Karşılıklı yüzler sarı iken sarı. Katladım. Şurası yeşilken karşısına şu gelir. Katlandığında yeşil gelir. En sonuncuyu da pembeyle yapayım. Şurası pembeyken şurası da ne gelir? Pembe. Yani kullanacağın boya olarak 3 renk boya kullanırsın. Tamam. O zaman ben bu boyamayı 3 defa yapacağım. Yani şuradaki renklere baktığımızda kaç tane rengim var? 5 tane rengim var. O zaman birinci boyamayı yaptığımda şu sarılar birinci boyama olsun. Birinci boyamayı yaptığımızda elimizde kaç tane renk seçeneği var? 5 tane renk seçeneği var. 5'i yazdım. Birinci boyamayı yazdım. İkinci için bir tanesini kullandığımızı varsayalım. Şu sarıyı gibi benziyor. Sarıyı kullandığımı varsayayım. İkinci olarak yeşili kullanalım. Yeşil için elimde kaç tane seçenek var? Bakın, yani yeşile boyadığım kısım için şurada ikinci kısmım olsun. İkinci kısım için elimde 4 tane seçenek var. Çarpı 4 diyorum. Bir taneyi daha kullandım.
En son üçüncü yüzeyim pembe yüzey. Pembe yüzeyim için artık 1, 2, kaç tane yüzeyim kaldı? Renk olarak boyayabileceğim 3 tane yüzeyim kaldı. Çarpı 3 bana kaç farklı şekilde boyayacağımı niteler. 5 kere 4 20 çarpı 3'ten 60 farklı şekilde ne yapabiliriz? Boyama yapabiliriz. Cevabımız nerededir? A şıkkındadır diyorum 11. sorumuzda. 12. ve testimizin son sorusuna geldim. Hemen bakalım. Bir internet sitesinden satış yapan Kerem'in elinde bulunan renkleri dışında özdeş olan 7 kalemlik aşağıda gösterilmiştir. Hiçbir şart şurt yoksa bu kalemler 7 faktöriyel şekilde sıralanır. Tamam, ilk aklıma gelen bu. Sonra ne var? Aynı renkler var. O zaman tekrar eden durumlar var. Yüksek ihtimal tekrarlı permütasyon yapacağız. Kerem tüm kalemlikleri yan yana dizip her dizilimden sonra birer fotoğraf çekecek ve bu fotoğrafları internet sitesine yükleyecektir. Yüklesin. Buna göre her dizilimdeki kalemliklerin açık kısımları üstte kalmak şartıyla Kerem kaç farklı şekilde fotoğraf çekebilir? Tüm hiçbir şey olmasaydı 7 faktöriyel farklı şekilde çekim yapabilirdi. Fakat aynı renkler yan yana geldiğinde tekrar eden durumlar oluşacak. O yüzden tekrar eden durumlar kaç defa tekrar ettiyse ona göre faktöriyel ifadelerimi bölüm olarak niteleyeceğim. Şu morlara bakıyorum 1, 2 tane, 2 faktöriyel. Sarılara bakıyorum 1, 2, 3 defa tekrar etmiş, 3 faktöriyel. Ve yeşillere bakıyorum 2 defa tekrar etmiş, 2 faktöriyel olarak ne yaptım? Yazdım. Şimdi artık fotoğrafta çekilebilecek farklı durumların hepsini ne yaptık? Bulmuş olduk. 7 faktöriyeli indirgeyelim kime kadar? 3'e kadar. 7, 6, 5, 4, 3 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyeller de 2 2'dir. 2 çarpı 2 olarak yazdım. 3 faktöriyeli sadeleştirdim. 2 ile 2'nin çarpımı 4. 4 ile sadeleştirdim. Ne geldi buradan? 6 kere 5 30. 30 çarpı 7'den 210 farklı şekilde ne yapabilir? Fotoğraf çekebilir. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır diyorum. Bir sonraki permütasyon test 3'ün çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Matematikte kalın.